Yeni geldi, şimdi atacağım. Ceza sahası içine doğru bir orta, kaleci yükseldi, defansı müdahalesi. Şimdi top dönüyor. İlk on dakikada internette bir problem vardı. Onu hallettik. Yalçın. Şu anda canlı yayındayız değerli izleyenler. İlk on dakikanın kaydı da mevcut. Çayırova Birlik C S K sıfır dört arasındaki mücadelede golsüz eşitlik devam ediyor. İlk on dakika itibariyle herhangi bir gol sesi çıkmadı iki takımdan da. Şimdi orta alanda Erdem. Sağ kanatta İbrahim vardı. Hemen Murat'la oynadı. Murat ceza sahası dışından baktı, kaleye vurmadı. Bir kez daha kaptan Erdem'e döndü. Erdem. Şimdi sol taraf pasını hemen bekletmeden gönderen top Murat. İçeride pas bekliyordu ama o noktaya top gelmedi. Şimdi atağını devam ettiriyor, sürdürüyor. C S K sıfır dört takımı Erdem en sağ kanada döndü. İbrahim'in olduğu noktaya. İbrahim baktı ceza sahası dışından kaleciye doğru orta, Murat yükseldi. İstediği gibi kafayı vuramıyor. Top dışarı çıktı Murat'ın şutunda değerli izleyenler. Dakika on iki itibariyle golsüz eşitlik devam ediyor. Şekerpınar Stadyumunda Gebze'deyiz, Çayırova'dayız, Kocaeli'deyiz. Canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Ümit. Günay'dan baskı vardı. En sağ tarafa dönüldü. Çayırova Birlik takımını atağını izleyeceğiz. Beyaz formayla Çayırova Birlik offside bayrağı kalktı. Şimdi offside'dan doğru en direkt serbest vuruşu kullanacak. O rüzgarın önüne geçmeye çalışıyoruz ama tabi pek de mümkün değil çünkü dışarıda. Şimdi yeniden bir hoparlör ayarı yaptık. Son olaraktan da Ceza sahası içine doğru bir orta daha, defans kafayla kalecisine dönmek istedi ama top biraz geride kalınca direkt dışarı çıkıyor. Köşe vuruşunu bir kez daha C S K sıfır dört F C takımı kullanacak değerli izleyenler. İlk on birleri sizlere bir kez daha aktaracağım. Oktay kalede, C S K sıfır dört takımında İbrahim Günay, Hasan Mustafa, Yalçın Polat ve Yalçın, Selçuk, Murat Erdem ve Saadettin on bir ile sahadaki yerini almış durumda. C S K sıfır dört takımı Erdem ceza sahası içine doğru orta, defansın müdahalesi. Son anda kafayı araya sokuyor on bir numaralı formayla. Kubilay değerli izleyenler defansına yardıma gelmişti bu dakikalarda. Şimdi Şekerpınar takımı kendi atak yönünün sağ kanadından atağa çıkma yönünde hazırlık pasları yapıyor. Şimdi Ümit'in koşuya doğru uzun bir top geldi. Murat'tan ama o noktada Ümit yoktu. Yalçın baktı arkadaşların dağılımına. Bir kez daha sol kanatta oynamayı tercih etti. Selçuk. Selçuk'a Murat'tan bir baskı var. Selçuk. Hatalı pas Selçuk'tan. Hidayet. Tek top. Ondan da bir hatalı pas geliyor. Yalçın tekrar sol tarafa pasını aktardı. En sağda Murat ceza sahası dışına aldı, önüne döndü sağ tarafa İbrahim'in olduğu noktaya ama top İbrahim'e gelmeden offside bayrağı kalkıyor. Offside'dan doğan en direkt serbest vuruşu. Şimdi Çayırova Birlik takımı kullanacak. Hemen kullanıldı. Ortalanda Murat'ın olduğu noktaya gelen top ama Murat ayağının altından kaçırdı. Şimdi Erdem hata çıkacak C S K sıfır dört. Erdem pasını verdi, tekrar yere aldı. O noktada Hasan'la paslaştılar. Bir hatalı pasla C S K sıfır dört Müslim uzaklaştırdı. Kubilay'ın olduğu noktaya gönderdi ama Yalçın araya girdi. Topu uzaklaştırıyor. Yalçın Polat. Yalçın. Yalçın ilk pozisyonda ortaya açma. Şimdi ceza sahası içine doğru bir orta defansla müdahale İsmail'den top o alandan uzaklaştı. Bir kez daha Yalçın'ın baskısı var. Faul beklentisi vardı. Oyun şimdi durdu. Hakem o noktaya doğru yöneliyor. Serbest vuruş değil. Daha doğrusu serbest vuruş ama C S K takımı değil. Çayırova Birlik takımı kullanacak değerli izleyenler. İbrahim'in olduğu noktaya uzun bir top direkt dışarı çıkıyor.
Esame listesini kendimize göre ayarlıyoruz biz de. Esameler de birazcık geç geldi. Sağ kanatta Günay. Atak. Şimdi vurdu. İsim ne abi? Hangi takım abi? Tamam. Ver yazayım abi. Hangi takım? Şu C S K şu.
Ha C S K aynen.
Hı.
Ahmet Gürses.
Tamam. Şah İsmail. Şimdi döndü sağ tarafa. Bıraktı takım arkadaşına. Bir kez daha Şah İsmail. Hemen yanında İsmail vardı. Döndü İsmail oynadı. İsmail. Sol kanatta Emre pas istemişti. O noktaya gönderdi İsmail. Emre'den şimdi bir kez daha Müslim'e. Müslim. İbrahim araya girdi, top dışarı çıkıyor. Taç atışını Emre ile kullanacak Çayırova Birlik takımı. Ortadan gelen topu Ahmet. Yükseklik kazandırdı. Murat ve İbrahim o noktada. Murat alt top önüne. Murat. Baskı var Murat'a. Baskı sonuç verdi. O noktada Kubilay ile Murat arasında bir itiş kakış. Hakem faul atışı olduğunu belirtiyor. Serbest vuruşu Çayırova Birliği'ye verdi. Dakika yirmi iki itibariyle henüz gol sesi çıkmadı iki takımdan da sıfır sıfır eşitlik var Şekerpınar Stadyumunda. Müslüm, Emre, Ümit. Ümit, Murat'tan baskı var. Ümit yerde kaldı. Serbest vuruşu veriyor maçın hakemi. Çayırova Birlik takımı serbest vuruşu kullanacak. Orta alan beyaz noktasına yakın bir yerden değerli izleyenler. Topun başında Murat var. Çayırova Birlik takımında Murat. Arkadaşların dağılımına bakıyor. Murat şimdi ceza sahası içine doğru gönderdi top. O noktada Yalçın dokundu, sonrasında Murat havalandırıyor. Erdem'le Murat arasında bir mücadele daha. Ümit'te kaldı top. Ümit, Şah İsmail döndü sağ kanada ama nereye? Hatalı pas. O noktada Yalçın topu çıkardı. doksan dokuz numaralı formasıyla bıraktı Selçuk'a. Selçuk. Selçuk. Tek pas sol tarafa doğru Hasan'ın koşu yoluna. Hasan. Karşısında Şah İsmail var, sıyrıldı. Hasan şimdi bir çalım denemesi daha. Buldu, buldu boşluğu. Döndü geri doğru, pasını aktardı yerden. Mustafa ceza sahası dışından bir şut. Günay'da kaldı top. Günay bir çalım denemesi de Günay'dan ama başarı yok bu denemede. Ümit. Döndü geriye, tek pas. Çok güzel bir top. Nereye? Kubulay'ın olduğu noktaya ama Ümit bir kez daha sağ tarafa dönmek istedi. Şimdi baskı var o noktada. elli beş numaralı formayla Hidayet'ten hakem oyunu durduruyor. Hidayet'in yapmış olduğu müdahaleye faul dedi. İbrahim. İbrahim. Top hala İbrahim'de, henüz ayağından çıkarmadı. Baktı arkadaşların dağılımına. Şimdi gönderdi sağ tarafa Günay. Baskı var Günay'a Emre. Hakem serbest vuruşu verdi C S K sıfır dört F C takımına. Günay. Bıraktı, oynadı Murat'la. Murat. Murat. Tek top Mustafa. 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 Kendi götürür şimdi ceza sahası. Ön çizgiye doğru pasını aktardı. O noktada kaleci karşı karşıya Hasan vurdu. Kaleci çıkardı Adem. Kritik bir kurtarışa imza attı Adem. Hasan kaleciyle karşı karşıyaydı. Şutunu gönderdi ama Adem gole izin vermiyor değerli izleyenler. Çayırova Birlik takımında bir kez daha atak tazeleyecek dediğim anda C S K sıfır dört takımı defansta müdahale yerinde. Şimdi topu o noktadan uzaklaştırıyor Çayırova Birlik defansı. Gönderilen uzun top Murat'ta kaldı. Murat. Murat ama sonrasında bir müdahale var. C S K sıfır dörtlü oyunculardan taç atışı Çayırova Birlik takımını hemen kullandılar. Şah İsmail oynadı. Şah İsmail bir kez daha döndü kanada. Tekrar aldı topu. Şah İsmail sağ kanada uzun bir top gönderme düşüncesi ama hatalı pas oldu Günay. Tek topuk pası sol tarafa doğru pasını aktardı. Hasan'ın koşusu vardı yine. İsmail bu kez o noktada kademeye giren oyuncu oluyor Çayırova Birlik takımında. İsmail.
İsmail şimdi uzun gönderdi sağ kanada doğru. Offside yok Hidayet'in olduğu noktaya. Hidayet karşısında Mustafa var. Son dokunuş Hidayet'ten dedi maçın yan hakemi. Taç atışını C S K sıfır dört F C takımı kullanacak. Hemen karşı tribünlerin önünden. Hemen de oynadı Erdem. Tek top bıraktı Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa. Baskı var Mustafa'ya aşağı İsmail'den. Yanında Murat. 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 Top hala ayağında, şimdi döndü sağ kanada İbrahim'in olduğu noktaya. İbrahim bomboş baktı, ceza sahası içine orta yapacaktı. Vazgeçti. Sağ kanada Günay'ın koşu yoluna. Günay. Günay İsmail karşısında. Emre de geldi o noktaya. Hemen yanında Müslüm var. Ceza sahası iç kısmına doğru göndermek istedi ama Erdem'in olduğu noktaya top geçmedi. Uzaklaştıran top Ümit'e pas oldu. Ümit. Ümit bıraktı şimdi Kubilay'a. Kubilay. Tek top döndü Müslüm'e. Müslim. Müslim. Müslüm'den Murat'a. Murat. Murat en sağ kanada Hidayet'in olduğu noktaya. Çok güzel bir pas. Hidayet aldı ayağına, döndü Ümit'in olduğu noktaya. Ümit ceza sahası dışından vurdu kaleye ama defanstan döndü top. Saadettin'den dönen topu İbrahim uzaklaştırıyor. Günay ve Emre o noktada karşı karşıya. Emre bıraktı. Taç atışını hemen Çayırova bir takımı kullandı. Tek top Ahmet. Ahmet döndü orta alana, Mustafa topa yakın ama Ümit yaldı. Yerde kalıyor, hakem oynayın topa müdahale dedi. Sol kanattan hızla ilerliyor şimdi yirmi bir numarayla. Selçuk'la Selçuk Erdem'i düşündü ama top geçmedi o noktaya. Yerde bir oyuncu var şu anda. Ümit henüz kalkmış değil. Hakem şimdi oyunu durdurdu. Dileriz ciddi bir sakatlık söz konusu değildir. Sağlık görevlilerini sahaya davet ediyor maçın hakemi Ümit. Sanırım dizinin üstüne düştü. O noktada bir darbe almadı ama düşerken dizinin üstüne ters düştü. O yüzden şu anda bir sakatlık yaşıyor gibi duruyor. Dileriz ciddi bir durum yoktur değerli izleyenler. Evet, şimdi Sönmez ısınan oyuncular arasında ama Ümit ayağa kalktı. Devam edebilecek gibi duruyor. Kaptan Çayırova Birlik takımında Murat. Hakem oyuna girebilirsin dedi. Murat döndü sol tarafa Ümit. Göğüs kontrol. Sol kanatta Emre'nin koşusu var. Onu düşün, top biraz hızlı. Dışarı çıkıyor. Ümit'in pasında top. İbrahim şimdi taç atışını hemen kullandı. Yalçın'la oynuyor. Yalçın. Yalçın'dan Murat'a. Murat Erdem'le oynadı. Erdem çekti geri. Kubilay'dan baskı var. Erdem döndü en sol tarafa.
Erdem bir kez daha aldı topu. Mustafa. Mustafa derinlemesine Günay. Günay. Baskı Ahmet'ten gelmişti ama Günay döndü Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa'dan en sol tarafa doğru uzun bir top. O noktada Yalçın, Hasan ve Selçuk vardı. Top Çayırova takımda kaldı. Murat. Tek top Kubilay ters ayakta yakalandı. Bir kez daha karşı atak şansı C S K sıfır dört takımından Erdem ceza sahası içine doğru gönderme çabasında. Hasan koydu ayağına, aldı topu. Hasan şimdi döndü sağ kanada Günay'ın olduğu noktaya. Günay ceza sahası çizgisi sağ çaprazı dışında. Çizgi üzerinde Murat. Murat. Murat'tan tekrar Günay'a. Günay ceza sahası içine doğru yerden bir orta. Sektirmedi defans. Dönen top Murat. Murat uzaktan sol kaleye doğru, sol çapraza doğru gönderdi. Kaleci Adem'de kaldı top. İki hamlede kontrol etti ama o noktada sanırım yüzüne bir top geldi. Yerden seken top yüzüne geldi. Buradan gördüğüm kadarıyla. Şimdi oyun bir kez daha duruyor. Günay. Günay ceza sahası içine doğru bir orta daha. Hasan şimdi önüne alma çabası içerisinde. Hasan şimdi aldı önüne. Bıraktı Selçuk, kaleye doğru bir şut, top ağlarda. Orta noktayı gösterdi maçın hakemi. C S K sıfır dört takımı bir sıfır öne geçiyor. Bu golle birlikte değerli izleyenler, o noktada bir karambol oluştu. Sonrasında da top ağlarla buluştu. Pozisyon tekrar birazdan ekranlara gelecek. Rüzgarlı bir hava var. Şekerpınar Stadında bir sıfırlıkta C S K sıfır dört üstünlüğü var değerli izleyenler. Tekrar pozisyonu izliyoruz. Günay ceza sahası içine doğru ortalamıştı. Hasan dokunamadı. Sonrasında pasını aktardı. O noktada kaleye doğru şutunu gönderdi. Topu ağlarla buluşturdu. Takımını da bir sıfır öne geçirdi. Sanırım Selçuk'tu golü atan isim. Buradan gördüğümüz kadarıyla ama tam da net göremedim diyebilirim. Selçuk olaraktan gördüm ben yirmi bir numaralı formayla. Şimdi sağ kanada dönen top.
Emre. Emre tek pas. Hidayet'e. Hidayet bir kez, Müslim düzeltiyorum, bir kez daha döndü sol tarafa ama Emre'nin uzağında kalan top. Şimdi Erdem kafayla çevirme düşüncesinde İsmail. Bıraktı Ahmet'e. Ahmet. Yanında Murat var. Ahmet şimdi döndü Murat'a. Murat. Murat kendi götürüyor. Şimdi karşı atak şansı bir kez daha döndü sol tarafa doğru. Uzun giden top Yalçın o noktada. İçeride Hasan var. Şimdi Erdem de geldi. Döndü bıraktı Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa. Bir müdahale var Mustafa'ya. Yerde kalıyor. Karar faul. Serbest vuruş. Bir kez daha C S K sıfır dört takımının. Artık ilk yarıda son bölümler. Kaleyi çaprazdan gören bir pozisyon. Bir hayli uzak. Direkt kaleye vurulur mu? Rüzgarın da hafiften bir etkisi var. Topa da hız kazandırabilir. İki kişilik baraj var. Hidayet. Buradan gördüğüm kadarıyla barajda iki isimlerden bir tanesi. Şimdi hakem kaleden onay aldı. İşaretini verdi. Ceza sahası dışından direkt kaleye giden top Adem'in elinde kalıyor. Kolay bir top Adem için. Adem baktı arkadaşların dağılımına, hızlı oynadı sağ kanatla. Şah İsmail. Uzun bir top Şah İsmail'den. Saadettin kafaya dokundu. Hidayet o noktadaydı. Bıraktı takım arkadaşına. Şimdi ceza sahası içine doğru Kubilay'ın olduğu noktaya geçer mi geçmedi. Murat bir kez daha ceza sahası içine doğru çevirdi topu. Bayrak havada, karar offside. Oktay kalesini açmıştı ama maçın en hakemi offside bayrağını kaldırdı. İki yan bölümdeki hakemler de T F F hakemleri, çok tecrübeli isimler. Bir kanatta Mehmet Ağaçlı var. Diğer tarafta da çok tecrübeli bir isim var. İsmi aklıma şu anda gelmiyor. Boşuna gevelemeye gerek yok. Yalçın döndü. Sağ kanada İbrahim. İbrahim Yalçın ayağının altından kaçırdı. O noktada Kubilay'dan bir baskı vardı, döndü sol tarafa. Saadettin. Selçuk. Selçuk Şah İsmail'den sıyrıldı. Döndü şimdi sol tarafa. Yalçın'ın olduğu noktaya. Yalçın son çizgiye indi. Selçuk yine yanında. Baktı ceza sahası dışına doğru, ortasını yaptı. Murat çekti soluna. Murat baktı, kaleye vurmadı Erdem. Yanında Mustafa. Mustafa yanında. Mustafa bir çalım denemesi. Top ayağlar açıldı ama tekrar kontrol ediyor. Mustafa döndü bıraktı sağ kanada İbrahim'in olduğu noktaya. İbrahim ceza sahası içine doğru şöyle bir göz attı. Ceza sahası dış kısmında Erdem'i gördü. Erdem.